Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika gelişmeyi aktarmak üzere sizlerleyiz. Bizlere destek olmak için videomuzu beğenmeyi ve nokta dahi olsa yorum yapmayı ihmal etmeyin. Teşekkür eder, iyi seyirler dileriz. Yemen'in Zemar kentinde bir mahalleye balistik füze düştü. Yemen'in kuzeyindeki Zemar kentinde balistik füze düşmesi sonucu sivil ölümleri ve yaralanmaların olduğu belirtildi. Husilerin kontrolünde bulunan Zemar kenti sakinlerinden alınan bilgiye göre Necde mahallesine sabah saatlerinde balistik füze düştü. Zemar kenti İran destekli Husilerin kontrolünde bulunuyordu. Ambulansların olay yerine gittiği, füze düşmesi nedeniyle ölen ve yaralananların bulunduğu ifade edildi. Yerel medyada çıkan haberlere göre de balistik füze, Husilerin Yemen hükümetinin kontrolü altındaki bölgelere füze fırlattığı noktalardan olan askeri polis eğitim merkezinin yakınına düştü. Füzenin fırlatma işleminin başarısız olması nedeniyle hata sonucu Necde mahallesine düştüğü yorumları yapıldı. Husilerden konuyla ilgili henüz açıklama yapılmadı. Uzun süredir siyasi istikrarsızlığın hüküm sürdüğü Yemen'de İran destekli Husiler Eylül 2014'ten bu yana başkent Sana ve bazı bölgelerin kontrolünü elinde buluyor. Suudi Arabistan öncülüğündeki koalisyon güçleri ise Mart 2015'ten bu yana Husilere karşı Yemen hükümetine destek veriyor. Kıymetli takipçiler, Zemen kenti sakinlerinden alınan bilgiye göre füzenin düşmesi sonucu 56 kişi yaşamını yitirdi ve çok sayıda yaralının olduğu bilgileri gayrimeşru bilgiler arasında yer alıyor. Değerli dostlar, haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde tekrar buluşmak ümidiyle hoşça kalın.